Nergis Yılmaz, Afrika Sardunyası. Allah sizden ve tüm vesile olanlardan razı olsun. Yaptığınız Afrika Sardunyası seti şifalı bitkiler için bugün tekrar oğlumu doktora götürdüm. Boğazı için sonsuz teşekkürler olsun. Afrika B. Boğaz için sonsuz teşekkürler olsun size. Çok teşekkür ediyorum. Bu belli üçüncü boğaz ağrısı, anjini oluşu ama maşallah ayakta atlatıyor. İlaçsız, antibiyotiksiz. Çok şükür Rabbime verdiği bu güzel nimetleri bizlere şifa olarak vesile olan kim varsa teşekkür ederim demiş. Anjin çok hafif atlatıyor. Eskisi gibi rahatsızlık vermiyor demiş.